Molla Şükrü kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda bir takipçimizden gelen bir soruya binaen bu videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Takipçimiz sormuş, diyor ki biz cin davetlerini hangi vakitte yapacağız? Ve cin daveti yaparken cinler bizimle nasıl konuşacak? Hani hangi dilde konuşacak ve ne tür bir ses tonuyla konuşacak? Dolayısıyla arkadaşlar bu videomuz bu takipçimizden gelen soru çerçevesinde olacak. Arkadaşlar, cin daveti genel olarak hangi vakitte yapılır? Tabii ki gün içerisinde yapılır. Genel olarak cin daveti yaptığımız vakit öğlenleyin yapılır. Birkaç saat veya bazen akşama doğru ikindi vaktinden sonra güneş batmadan evvel cinler davetinize icabet edecekse eder. Davete icabet yapıldığında ilkin hani ne tür bir davet yapacağınızla ilgili örnek vermek gerekirse su daveti, su ile bakım daveti videomuzu şurada göreceksiniz. Yaptığınız vakit hadim ilkin hayvan kılığında geliyor. Yani bu bir baykuş olur, bir güvercin olur, bir aslan olur, bir köpek olur, bir kedi olur. Kılığında geliyor. Mesela daha önce bir arkadaşımız yapmış, baykuş kılığında gündüz gelmiş. Baykuşlar gündüz gelmez genel olarak ama gündüz gelmiş. Dolayısıyla hayvan kılığında gelir. O ilgili duayı okuduğunuz vakit bir süre sonra kalabalık insan sesi duyarsınız. Yani 10 kişi, 15 kişi dışarıda konuşur da sesleri tam olarak ne dedikleri anlaşılmaz ama insan sesi olduğunu fark edersiniz. İnsan sesleri duymaya başlarsınız. Kalabalık, sanki yüzlerce kişi konuşur gibi. Ardından okumaya devam ettiğiniz vakit o hayvan sizin görmeyeceğiniz bir şekilde tabii o hayvan insana dönüşür ve insan olarak bakarsınız ki bir anda bir yerden insan çıktı gibi veya mesela bir yerdeyseniz tenha bir yerde bir bakarsınız ki biri uzaktan size doğru geliyor. İşte o hadim tamamen insan suretinde size gelir, görünür.
Ve insan sesiyle, yani bizim konuşma sesimizle sizinle konuşur. Doğal insan sesi. Ardından o insan sesi geldikten sonra tabii ki sizin anlayacağınız dil. Yani bir Arapsanız Arapça, bir Türkseniz Türkçe, bir Kürtseniz Kürtçe, bir İngilizseniz İngilizce konuşur sizinle. Yani sizin dilinizle, konuştuğunuz dille konuşur. İnsanca konuşur, insan gibi görürsünüz. De herhangi bir şeyi olmaz, bir değişik hali olmaz da adeta insan gibi olur. Sizinle konuşur. Yani bu şekilde olur. Sesleri de aynı insan sesi gibidir. Ve arkadaşlar, cinler her şekle girebiliyorlar. İnsan, hayvan, ev, eşya, araba, düşünebileceğiniz her şey şekle girebiliyorlar. Ama doğal görüntülerini soracak olursanız, cinlerin doğal görüntüsü tamamen hayvan ve insan karışımı bir şekildeler. Hani bu Maymunlar Gezegeni filmi olur ya, orada maymunlar insan gibi hareket eder, şey yapar. Öyle bir düşünün. Onun dışında gözleri kıpkırmızıdır. Kan kırmızısı, alev gibi kırmızı saçıyor. Onun dışında ayakları da köpek ve keçi ayağına benzer tüylüdür. Doğal görüntüleri bu şekildedir arkadaşlar. Ama çeşitli şekillere girdikleri için siz cin daveti yaptığınız vakit insan şeklinde size görünürler. Ancak mesela cin musallatına uğrayan insan, onlar bu sefer onu korkutmak için, zarar vermek için musallat oldukları için o zaman korkunç şekillere girebiliyorlar. Yani elektrik direkleri gibi boyları olan insanlar, ondan sonra hayvanlar, gölgeler, aklınıza ne gelirse korkutmak için şekle girebiliyorlar. Ama cin daveti yaptığınız vakit insan kılığında muhakkak geliyorlar. Davetinize icabet ediyorlar, sizinle konuşuyorlar. Anlaşırsanız, şartlarını kabul ederseniz size hizmet ediyorlar. Ama hizmet ediyorlar derken yani size eğitim vermezler. Hastaysanız sizi tedavi etmezler. Ancak nedir? Falan kes yanınıza geldi, falan kes sizin hakkınızda böyle düşünüyor. Falan kesin böyle bir rahatsızlığı var diyebiliyorlar mesela. Bu şekildedir arkadaşlar. Onlar insanlar gibi yemek yerler, evlenirler, çoğalırlar, ölürler. Mesela aynı evlerde yaşarız. Yani yaşadığınız evlerde de sizden daha fazla sayı olarak cinler yaşar. Çünkü aynı dünyada yaşıyoruz. Ancak aramızda bir perde olduğu için ne biz onları göremiyoruz, duyamıyoruz. Ama onlar bizi görüyor ve duyuyor. Ama Allah-u Teala'nın takdiri öyle. Onlar kafasına göre insana kesinlikle zarar veremezler arkadaşlar.
Zarar ne şekilde verirler? Büyü yoluyla. Büyü de onlara zorla yaptırılan bir şey olduğu için kişiye musallat olduklarında zarar veriyorlar. Büyü harici hiçbir şekilde cinler insana zarar veremez arkadaşlar. Bu video ile alakalı sormak istediğiniz sorular varsa yorum bölümünde sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.